Lezzet Testi kanalımıza 501. tadım testimize hoş geldiniz. Bu videomuzda Ülker Rodeo'yu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda BİM marketlere biliyorsunuz ki aktüel ürün olarak, nostaljik ürün serisi olarak gelen ürünler arasında Ülker Rodeo da vardı. Yer fıstıklı, karamelli, nugalı, sütlü çikolata kaplamalı bar diye geçiyor. Şöyle nefis karamel, yer fıstığı, yumuşacık nuga. Alt tabanında nugası var. Hemen ambalajı açacağım. Rodeo'nun ilk çıktığı zamanları çok net hatırlıyorum. Hemen şöyle içine bakacağım ama nugaya yapışıyor. O yüzden zorlanıyorum. Bence ayırabiliriz ya. Evet. O işte bu. İşte bu. Ülker Rodeo içerisinde iri taneli yer fıstıkları, alt kısmı tamamen nugalı ve yine yer fıstıkları da böyle karamel sosun içerine bandırılmış. Ve Ülker Rodeo'nun tadım testine başlıyorum. Bismillah. %45 oranında karamelli yer fıstıklı bölme oluştuğu için gerçekten yoğun miktarda o karameli yer fıstığını alıyorsunuz. Fakat hem nugalı kısım hem bu karamelli ve yer fıstıklı kısım o kadar yapış yapış ki yerken gerçekten insanı zorluyor. Ülker Rodeo için söyleyebileceğim ilk şey ilk üretildiği zamanın içeriğine sahip olması. Yani öyle işte çeşit çeşit kıvamlar, çeşit çeşit aroma vericiler vesaire onlar yok. Çok böyle sade, yalın bir içeriğe sahip. Yer fıstıklarının tadı ön planda, karamelin tadı ön planda, nugasının yapışkanlığı çok ön planda. O yüzden benim değerlendirmem çok güzel diyorum. Sadece bir paket almıştım. Keşke bir iki paket daha sanki alıp stoklasa mıydım acaba? Sizler aldınız mı, denediniz mi? Denediyseniz aşağı yorumlara değerlendirmelerinizi bekliyorum. Denememi istediğiniz ürünleri de yine aşağı yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.